Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kod vermeye geldim. Arkadaşlar eğer bu kızı sevdiyseniz size bu kızın kodlarını vereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen boş karakterime dönüp size arkadaşlar bu kızın kodlarını vereceğim. Hemen boş karakterime döneyim. Döndüm. Evet arkadaşlar boş karakterim. Çıplak mıplak çok çirkin gördüğünüz gibi. Ama şimdi güzelleştireceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi size o kızın arkadaşlar kodlarını veriyorum arkadaşlar. Ama ilk önce arkadaşlar buradan gelip arkadaşlar şu gördüğünüz ilk baştaki pantolonunu, ama yanlış söylemişim ya. Şu pantolonu almanız lazım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buraya Fa C yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar Face yazınca bekleyin. Böyle gördüğünüz gibi güzel yüzler çıkıyor. Sonra oradan galiba bu. Bir bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar oyun o kadar donuyor ki şu anda. Evet arkadaşlar. Face yazıp şu tacı alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size ID'lerini veriyorum. Önce arkadaşlar bence ilk önce üstle başlayalım. 12.
İbrahim şarj aletini verir misin?
Tamam al.
Al sen anneninkini tak.
Yok benim şarjım var zaten.
E varsa ne diye takılı tutuyorsun?
Ne bileyim 100 olsun diye. Arkadaşlar ben yazıyorum şu anda. Derken gözükmüyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben size söylüyorum göremiyorsanız. <coughs> 12 14 6 6 8 7 7 8 8 18 18 9 arkadaşlar. Gönderiyorum. Ya birisi almış beni. Arkadaşlar ben de diyorum karakterim nerede? Evet arkadaşlar üstü geldi gördüğünüz gibi. Ya arkadaşlar birisi beni takip ediyor. Arkadaşlar birilerinin beni arayıp bulup motoruyla almasın diye arkadaşlar buraya saklanacağım. Bunların hepsini açayım bari. Neyse. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan kodu yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir kağıda ya da aklınızda tutabiliyorsanız aklınızda kalsın arkadaşlar. Kod bu arkadaşlar. Böyle üstümüz geliyor. Sonra arkadaşlar yüzümüze geçelim bence. Arkadaşlar 12, 2, 4. Arkadaşlar sayıları bilmeyenler için arkadaşlar teker teker söylüyorum. Çünkü ben de sayıları bilmiyorum. O yüzden 12, o yüzden tek tek söylüyorum. Bildiğim sayıları söylüyorum bir tek. 12, 2, 4, 5, 8, 29, 29, 6, 8, 5. Gönder. He. Yanlışlıkla arkadaşlar 2 tane 4 yazmışım. Görmeden 4'ü yazmadım sandım arkadaşlar. O yüzden öyle oldu. Arkadaşlar şimdi yazıyorum hemen kağıdıma baka baka. Arkadaşlar siz de yazabilirsiniz. 7 ha 6 6 8 5. Evet arkadaşlar kodumuz burada. Böyle de kurbağa yüzümüz geldi. Son olarak arkadaşlar saçımızı söylüyorum. Yani son değil. Daha bir sürü eşyası var galiba. 13, 3, 6, 5, 4, 4, 3, 21 9 8. Evet arkadaşlar, böyle de gördüğünüz gibi saçımız geliyor. Evet arkadaşlar, yaptığımız kod bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hı? Bu ne be? Dur takip edeyim şunları arkadaşlar. Sizinle birlikte takip edeceğim. Belki gizem bulurum diye. Dur hızlı gitmek için bununla gideyim. Nereye gidiyor bu be? Allah Allah. Nereye gidiyor arkadaşlar bu? Bilen varsa yorumlara yazsın lütfen. Hı? Dur galiba oradan değil buradan gideceğiz. Gidiyoruz arkadaşlar şu an. Şöyle. Şuradan böyle. Bak. Hiçbir şey olmuyormuş Allah. Evet arkadaşlar. Bugünkü kodumuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.